İstanbul'un ikinci sabahından hepinize günaydın. Şu an saat sekiz buçuk, yarım saat önce kalktık sekizde. Normalde bu kadar erken kalkamayız diye düşündük. Çünkü dün çok yorulduk yani geçen vlogdan hatırlıyorsunuzdur. Her yeri gezdik falan Kadıköy'de. Kalkamayız diye düşündük bu yorgunlukla ama kalktık. Gayet de dinlenmiş kalktım. Sadece biraz sesim gidik. Niye sesim gidik bilmiyorum. Çok da araba sesi geliyor. Camı açtık sabahleyin havalansın diye. Ama yine de kalktık yani sekizde. Gezmek <laughs> istiyoruz çünkü hala da. Şimdi karnımız acıktı. Dün böyle Migros'tan limonata falan dondurma bir şeyler almıştık. Şimdi aşağıda bir börekçi vardı. Börekçi. Ee, oradan börek alacağız. Evde yiyeceğiz bu sefer. Limonata ile birlikte falan cips mips almıştık. Onları yer. on ikide de evden ayrılmamız gerekiyormuş. on bire kadar bu yemek işlerini halledip on ikiye kadar da bir duş almam lazım. Çünkü saçlarım böyle biraz yapıştı. Duş alır. Artık üstümü giyinir. Çıkacağız evden. Anahtarı teslim edeceğiz. Sonra okuluma gideceğiz. Pazara gideceğiz. Akşam yemeği yiyeceğiz. Karşı tarafa geçeceğiz. Avrupa yakasına. Oradan da artık eve dönüş vaktimiz gelecek. Ee, şimdi biz aşağıya ineceğiz. Hemen kalkıyorum ben de. Aşağıya şu kombinle inebilir miyim diye düşündüm ama büyük ihtimal pantolon giyeceğim. Pantolonumu da buraya attım gece. Altıma hiç eşofman tarzı bir şey getirmemişim. Böyle dün giydiğim pantolonu giymek zorunda kaldım. Ama sonuçta aşağı inip hemen geleceğiz diye üstümde de pijama üstüm var avokadolu. Harika bir kombin gerçekten. Börek almaya gidiyoruz şimdi. Ne kadar uzaktaydı abla?
Şu hemen şurada sanki.
Ha tamam. Kadıköy sabahleyin çok durgun ama gece çok geç saatlere kadar aşırı sesler geldi caddeden. Evet, şimdi pastaneden geldik. Biz bir sürü şey aldık. Bu tabağı ablam aldı, bunu da ben. Ee, bu sebze suyundan yapılmış böyle garnitürlerden oluşan bir simit tarzı bir şey. İlk defa deneyeceğiz. Sade kruvasan aldı ablam. Ben böyle hmm, ne denir buna? Hindi fümeli kruvasan tarzı sandviç.
Sandviç tarzı.
Bir de böyle değişik bir şey aldım. İtalyan mı dedi, pişi bir şeymiş böyle.
Bir şey ama <laughs> unuttum ben de.
Tam olarak bilmiyorum. Zaten bu kadar şeylerin pahalı tutmasını beklerdim. Hayatımda ilk defa bir pastaneye elli lira ödedim. Bursa'da asla böyle bir şey yapamam. Ama çok güzel oldu cidden. Şimdi yiyeceğiz hiç soğutmadan.
O zaman bize afiyet olsun.
Evde güneş kremini unuttuğumuz için omzumun haline bakar mısınız? Dün çok kötü yapmışım. Burası o kadar değil de burası çok kızarık. Kamerada olduğundan daha da kötü. Amele yanığı oldum. Hazırlandım şimdi, artık evden çıkıyoruz. Bayağı bir toparladık. Evin sahiplerine pek iş bırakmadık. Ablam böyle bulaşıkları falan yıkadı. Elveda ev. Çok güneş vuruyor yüzüme. Şimdi otobüs durağındayız. on dokuz F'yi bekliyoruz. Marmara Üniversitesi'ne götürecekmiş. Şu durakta indik şimdi. Bu da okulum. <laughs> Gidiyoruz. İçeri girdiğimiz gibi zaten karşımıza benim fakültem çıkıyor. Şimdi ay <laughs> merdiven varmış.
Ay yalan.
Oy.
<laughs>
<laughs> Başka yok var desene ya.
İki tane vardı.
Harika.
Heyecanlandı arkadaşlar ondan.
Evet, çok heyecanlandım. Acaba fakültenin içine alırlar mı? Ama çimlerini beğendim.
Çok güzel.
Yemekhaneye de bakalım be. Heyecanlıyım.
Abi boş gezenler.
Burası İktisat Fakültesiymiş. Burada da yemek. Aa, ben bunu biliyorum. Kampüsün bahçesi beklediğimden çok daha büyükmüş. Gözüküyor mu? Marmara Simit. Kampüsün bahçesinde iki tane kız yurdu vardı. Sanırım bir tanesi bu. Bu güzelmiş bence.
İnşallah sana çıkar ya. Hemen.
Evet. Yemekhane burasıymış. İletişim Fakültesi o kadar güzel ki. Şurası da kantinmiş bu arada. En güzel binayı onlar kapmış. Az önceki yer kız yurdu değilmiş bu arada. Teknoloji Fakültesi miydi? Neydi? Bu kız yurduymuş. Ablam diyor ki kilise, kilise gibi duruyor.
Kelek.
<laughs> Kilise. Anlık kaybolduk. Fakültemin oraya tekrar geri dönemiyoruz. <laughs> Hep hoşuna gidiyor, birden saldırı veriyor.
Burada bir kedi buldum.
Çok fena. Ay canım benim. Koca dana.
İstanbul kedisi.
<laughs> Marmara kedisi.
<laughs> Marmara Üniversitesi kedisi.
<laughs> Ay şuna bak, şuna şuna. Koca dana koca. Çok sevdim ya.
Burada bir tane heykel gibi bir şey var.
Ya öpeyim mi bu? Ay bu kutlu galiba mı?
Nazlı kurtlu demek. Yani pireli demeyecek diyecektim yani.
Baksana. Pireli pireli. <laughs> Yalanmaya başladı ve biz ikimiz kirazı özlediğimizi fark ettik. Ama annem kirazdan fotoğraflar atıyor evde. Annemin kucağında uyuyormuş. Gördün mü Sabah abla fotoğrafları?
Gördüm.
O kadar tatlı ki. Normalde hep ablamın kucağında uyur böyle. Onu annesi gibi belledi. Ablam olmazsa benim. Şimdi ikimiz yokken annemin kucağına gitmiş. Çok özledim.
Neyse ki bu akşam dönüyoruz.
Evet, bu akşam dönüyoruz artık. Şimdi bahçede oturduk böyle dinleniyoruz. Okul o kadar yorucu ki gezmesi. Çünkü beklediğimden çok daha büyük çıktı kampüs. Gerçekten bayağı büyükmüş. Her yer bina dolu falan. Çok karışık. Umarım öğrenirim ben seneye. Harita ve yol kavramım hiç yok ama. Eğitim fakültesinin içine girdik. Benim öğretmenliğim üçüncü kattaymış. İçi azıcık eski gibi ama abla.
Daha ne istiyorsun ya?
<laughs> Burada amfiler var. Ben amfi diye biliyordum ama değil herhalde.
Ne?
Kilitli kapı ama böyleymiş amfi. Biz yüz yirmi kişiyiz. Biz hayatta almaz. Kadıköy Starbucks'tayız anlık. Hemen ne aldığımızı göstereyim. Hayatta en sevdiğim pasta olan kahveli pasta. Cool lime ve ablam. <laughs> Kadıköy Starbucks'a aşık oldum. Ben Starbucks delisi bir insan değilim ama atabilirsin. <laughs> Ablam hikayesini atacak da onu soruyor. Ama buradaki Starbucks'ı çok beğendim. Bursa'daki Kükürtlü Starbucks ile aynı vibe'ı verdi bana. Böyle çok elit bir yerde ve çok az kişi var. Güzel o yüzden. Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi çok yorulduk. Pazardan böyle dört tane bir şey aldık. Yani beklediğim kadar iyi değildi pazar. Çok kalitesiz şeyler de vardı. Ama bakalım. Geberdiğimiz için yolun oraya çöktük. Böyle oturuyoruz.
Aa, sen
Biz şimdi oturduk buraya. Çok güzel gün batımı var Boğaz'da. Bayağı dalgalı falan ve çok da rüzgar var. Umarım sesim duyulur. Udo'yu bekliyoruz. İstanbul acısıyla, tatlısıyla, stresiyle falan iki gün çok güzeldi. Artık ben de vlogu kapatayım dedim. Şarjım azalıyor. Artık bu odada da uyumayı düşünüyorum yorgunluktan. Böyle umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Ablam da burada. <laughs>
Evet, hiçbir şey.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok fazla rüzgar var.
Evet ya, sanırım tekrardan çekeceğiz kapanışı.
Umarım kapanış duyuluyordur. O zaman görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.